189 var.
İsimlerini tanıyor musunuz?
Bu işte hepsi kaçan.
Yok yok, karşıda kimdi abla, onu soruyorum işte yani. Kaçanlar Suriyeliler.
Suriye Suriye. Ha.
Yabancıydı.
Ha, Suriye.
Olmasını istiyorum ve bir tık uzaklaşacağız. Tamam, hızlı bir şekilde yapalım. Herkes araçların dışına çıksın. Arkadaşlar, herkes şerit dışına.
Şu anda AFAD ekipleri şey yapıyor, ses.
Hocam.
Hassas köpekler burada, onlar da binanın içerisindeki arama, kurtarma çalışmalarında bulundular. Şu anda arama kurtarma çalışmaları bir müddet ara verilmiş durumda. Dediğim gibi olay yerine çok sayıda itfaiye, polis, AFAD, arama
Yan binada oturuyorum.
Nasıl oldu biliyor musunuz?
Gece 4.30 gibi sesler, gürültüler oldu.
Evet.
Zile basmalar oldu. O sırada balkona çıktım ben. Yan binadan avuç içi kadar taş toprak dökülmeye başladı. O sırada çığlıklar sesi artmaya başladı. Kardeşlerim evdeydi. Onları uyandırdım. Tam aşağı inerken yan bina çökmeye başladı. Zaten ses geldi.
Sesten sonra dışarı çıktık ki toz duman zaten her taraf bembeyaz olmuştu. Göz gözü görmüyordu, o derecedeydi yani. Zaten indiğimizde yan binanın iki katı çökmüştü. Olduğu yere çökmüş.
Yaşayan var mı o katlarda, çöken katlarda?
Zaten o binadan taş kopmaları olduğu için binadakileri boşaltmışlar. Boşalttıkları için ölen ya da yaralanan olmamış.
Olayın olduğu binada mısınız?
Aynen. Hemen zaten aynı binadayız arkadaşla beraber.
Yan, aynı. Siz neler duydunuz efendim?
Ya bir bağırma sesleri falan duyduk. İşte ben balkona çıktığımda binadan ses duymaya başladım. Eşimle çocuğumu aşağı indirdiğimde bir iki dakika geçmeden bina yıkılmaya başladı. Zaten ortalık toz duman oldu. Herkes birbiriyle bağırıyor. Zaten binanın sakinleri önceden sallantı hissettiği için dışarı çıkmışlardı. Ölen yaralanan falan olmadı Allah'a şükür.
Çok teşekkür ederim. İsim soyisim nedir?
Çok teşekkür ederim. Fehim. Fehim Kaya.
Tamam, tamam.